Hepinize merhaba gençler, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte Angela ile Tom Angela işte gözünde kamera olduğu kısım gerçek mi?
Oh.
Evet, buradan şu an kameramı asmayacağım, işte yandan konuşuyoruz. Kameramı asmayacağım, daha yüzümü göstermeyeceğim. Evet, bakın şimdi onu bunu boş verin. Play Store'a giriyorsunuz. Sonra buraya eski Angela'yı yüklüyorsunuz. Ay, yüklemezseniz de olur. Angela. Ha. Angela direkt önümüze geldi bakın. Ha. Şu tipine yaptığım Angela var ya.
Aynen.
Evet, bakın gözüne yakınlaştırın ve bakın. Şunu görüyor musunuz? Bakın adamı görüyor musunuz? Bunu arkadaşım bize söyledi. İlk şey Angela'yı düşürdü.
O da ben.
Sonra hemen fotoğraf aldı ve gözüne baktı. Angela'nın gözünde kol. Kimin kolu o?
Kim nasıl okulu?
Bir dakika. Evet, şimdi bir şey var. Ona şu an emin değilim. Birisinden okudum. Hemen size doğru yorumu okuyayım. Angela. Evet, bu yeni Angela işte o 2020. Ya benim konser Angela'm işte. Evet. Bakın. Direkt şey mikrofon erişimi istiyor. Mikrofon erişimi istiyor. Sonra işte ve hemen görüntüsünü alıyorsunuz. Mikrofon şey istediğinde o anda gözünde adamı görebilirsiniz yeni Angela'da. Biz yeni Angela'yı yükleyelim hemen. Yükleniyor. Kanka Tom'un tipi çok korkunç ya. Oh, bir dakika, kapanmış. Kapanmış. Farkında bile değilim. Evet arkadaşlar, şu an Angela'mız yükleniyor.
Ben de.
Evet, bu arada nasılsınız yani? İyi olanlar kanalıma abone olsun. Kötü olanlar da like atsın. Bence güzel anlaşma. Bundan iyi anlaşma bulamazsınız bakın. Değil mi kanka?
Ne?
Videoyu kanalıma işte videoyu beğenmeyenler like atsın. İşte öyle bir şeyler yapsın. Like atın, kanala abone olun. Yani çok gizli bilgilerle video gelecek yani.
Evet. Arada benim yüzüm de göründü de kamerada. Sıkıntı olmaz.
Yok kanka, görünmedi.
Hayır.
<laughs> Bakın su tipini yaptığımın Tom'u da burada bize bakıyor. Kardeş sen hayırdır bizim fotoğrafımızı çekiyorsun lan? Şimdi sizin gözünüzde kamera varmış. Kim dedi? Tamam boş ver. Neyse biz oyunumuza Kanka Tom Talking Tom Friends dedi. Kanka oyunu...
Demek ki arkadaş demek. O arkadaş canlısı değil ki bizde yok mu arkadaş alanımız değil mi?
Gençler şimdi yasımızı küçük yapacağız. 2013 yapıyoruz.
Var.
Yani kaç yaşında yaptım. Bir dakika. Evet. Şimdi burada bebek bir tane tipini yaptığımız. Lütfen beni oksa diyor. Ben sana biraz. Kedisiye isim ver diyor bakın. Şu an size en... Evet şimdi bakın. Kedisiye bir isim ver diyor. Arkadaşlar seni duymak istiyorum diye kısma geldik. Şimdi sudan ben bir tipini yaptığımın şeyinin fotoğrafını alıyorum.
Benim yüzümü göstersene.
Yok. Bu bilgiler gizli.
<laughs> Ne gizlisi, ben kendi yüzümü göstereceğim.
Kanka hiçbir bakın ayıp oluyor ama hiçbir şey yok. Size yemin ederim şu an gözünde hiçbir şey yok. Bakın. Kanka.
Ha.
Angela'nın gözünde hiçbir şey yok bu arada.
Kanka var ama milimetrelik bir adam var orada.
Kanka hayır bak bayağı ama bayağı yakınlaştırdım.
Bak orada bir tane adam görüyorum.
Sen yaptın mı ki? Kanka yeni Angela. Benim konuşan Angela. Eskisi değil.
Ya onda diyorum.
Bende yok ki o. Arkadaşlar bu videoda yalan dolan oldu.
Falan. Hepim orada.
<laughs> Evet şimdi yani Angela'dan eskiden en sevdiğim oyun Angela'ydı ama bir yere kadar. Şimdi biz hemen bir özet yapacağız yani bize göre. Sonra hemen videoyu bitireceğiz de bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi konumuz Angela'nın bildiğimleriyle yani bu bir biz bunu duyunca yani korktuk.
Şimdi Angela'nın ayarları var mı? Biraz değişik.
Ayarları yok kanka, ben ona bir koyayım ya.
Kanka kötü bir yaz cümle oldu. Ayarlar kısmı var mı? Oyunu İngilizce yapıyorsunuz. Size diyor ki diye falan diyor. Şimdi onu videodan şey bulup işte gösteremem. Orada diyor ki Türkçesi.
Ama bunun bir şansı var şimdi. Eğer bir kere dediyse hiç demez.
Hı hı. Diyor ki ölmek istiyorsan buradayım diyor Türkçe. Ve bunu yani Angela'yı oynayan adam Angela'yı hiç giymemiz. Yani siz siz olun, Angela'ya giyin yani öyle bir şey yapmayın. Ve
Bazen de Türkçe de demiyor yani İngilizce de demiyor. Bu şansa göre ne kadar oynamazsanız sinirleniyor.
evet ve bir değişik bildirimimiz daha, hani seni görmeyi özledim diyor. Bunu zaten bayağı bir kişi biliyor ve bilmiyor. Yani seni görmeyi özledim dediği zaten herkes ama herkes kanka kaç kişi biliyor. Şimdi kafamdan sallarsam kötü olur.
Ben de yok. <laughs> Bana da öyle oldu.
Kanka seni saymıyorum, yok. Kendimi sayıyorum ama seni say.
Ben de görmüştüm öyle bir şey.
Evet, sizi gör yani siz bayağı bir oyuna giymeyince yüzünüzü unutuyor ve sizin yüzünüzü görmek istiyor öyle diyor ve son bir tane bir şey söylüyorum.
Bana
Siesta var, fiesta yok. Bir dakika. Siesta yok, fiesta var diyor. Aklım karıştı. Orada diyor ki yani uyku yok, parti var. Angela sizin uykunuzu alıyor. Artık nereye koyuyorsa. Evet yani siz daha çok oynuyorsunuz, sonra sizi tanıyor işte öyle bir şey. Neyse bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.